TTS teknolojisi, antikotlar, mineraller ve elementlerin karışımını birleştirerek ağrı ve rahatsızlık alanında kullanılmak için kaslarda ve dokularda enerji oluşturur. Altın kırmızı kora ginsengi, glukosamin, saponin, kalsiyum, magnezyum, potasyum, gümüş iyonları, germanyum ve transdermal dalga teknolojisi bileşenlerinden oluşan bant vücudun kendi kendisini tedavi ederek sağlığına ve şifaya kavuşmasını sağlar. Kullanılmaya devam ettiğinde termal enerji seviyelerini, ısı ve konsantrasyonu artırır. Burada görmüş olduğunuz gibi banttan 15 dakika öncesi ve banttan 15 dakika sonraki termal kamerayla ölçümleri görüyorsunuz. Dolayısıyla daha fazla kanlandığını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Isı dokular ile birleştiğinde kan damarları genişliyor. Genişleyen damarlar kan hücrelerine daha fazla oksijen ve besin taşıyorlar. Bantın genel olarak yapmaya çalıştığı şey ilk olarak budur. Tabi sadece bu değil. Bant içerisindeki diğer etkenler maddeleri araştırdığınızda nelere çok faydalı olduğunu da öğrenmiş olacaksınız. Bu şekilde termal kamera ölçümleri de söz konusu arkadaşlar. Isıyla daha fazla kan pompalanması sebebiyle kan gelenlere can gelir esasıyla vücutta bir iyileşme söz konusu. Bundan birazcık bahsedelim. Her bir bantın etkisi 48 saattir. Bantları kılsız, tüylerden arındırılmış ve tahriş olmamış temiz bir cilde yapıştırmalıyız. Yapıştıracağımız yeri önceden temizleyip kuruduktan sonra yapıştırmalıyız. Her bir bantın etkisi 48 saat olduğu için her 48 saatte bir bantı yenisiyle değiştirmeliyiz. Düzenli olarak günlük duş alan kişiler gerekirse her gün bantı değiştirmek suretiyle tekrarlayabilirler. Ve düzenli kullanım söz konusu olursa ciddi bir fayda göreceklerdir. Bu bant birkaç günlük kullanım için tasarlanmış bir bant değil. Özellikle düzenli kullanımlarda ciddi bir şekilde değişiklikler söz konusu olabiliyor arkadaşlar. Peki nasıl yapıştırmalıyız? Birazcık bunlardan bahsedelim. Ya omuz küreğine ya da ense köküne öneriliyor. Herkesin bu noktaya muhakkak yapıştırmasını öneriyoruz arkadaşlar. Sağ ol omuz küreğine yapıştırdığımızda genel sağlık problemleri neler bunlar? Enerji düşüklüğü, halsizlik, yorgunluk, depresyon gibi belirtilere ciddi bir şekilde katkı sağlıyor. Onunla beraber boyun ve omuz ağrılarına ve vücutta toksin atma ve bağışıklığı güçlendirmeye de yardımcı oluyor arkadaşlar. Ekstradan ağrısı olan bir kişi örneğin dizinde bir ağrısı varsa ekstradan ağrılar içinde ağrıyan yerin üzerine yine bir bant yapıştırabilir arkadaşlar. Tekrar ediyoruz bu ürün ilaç değildir. Tamamen doğal ve destekleyici bir üründür. Ense köküne yapıştırırsa kişi yine genel sağlık problemleri nelerde bunlar? Enerji düşüklüğü, halsizlik, yorgunluk, depresyon gibi rahatsızlıklar için. Bunun yanında boyun fıtığı, boyun ağrıları, baş ağrıları, migren, omuz ağrıları ve yine toksin atmak ve bağışıklığı güçlendirmeye yardımcı oluyor arkadaşlar. Yine ekstradan bir ağrı noktası varsa o ağrı noktasına da bir bant yapıştırılmasını öneriyoruz. Alın ve yüz çevresine yapıştırdığında kişiler genellikle migren ve baş ağrıları için nereye yapıştıracağız diye soruluyor. Migren için de alın, şakak bölgesine Burun üstüne yapıştırılabilir. Buraya yapıştırdığımızda neler olabilir peki? Baş ağrısını engelliyor, migreni engelliyor, odaklanma sağlıyor arkadaşlar ve görme sorunları için de buraya yapıştıran kişilerde görme problemlerinin azaldığına dair de belirtiler söz konusu arkadaşlar. Bunu kullanan kişiler söylüyorlar. Bununla beraber yine ense köküne, özellikle migren için kullanıyorsa veya baş ağrısı için kullanıyorsa kişiler ense köküne de veya sağ omuz küreğine de muhakkak bir tane yapıştırması gerekiyor arkadaşlar. Gün içerisinde bu şekilde gezemem diyenler olacaktır tabii ki. Muhakkak ense köküne veya sağ omuz küreğine bir tane yapıştırıp akşamları gerekirse baş ve alın çakaklar veya göz çevresine de yapıştırabilir arkadaşlar. Karaciğer üstüne yapıştırıldığında karaciğer problemlerine iyi geldiğini kullanan kişiler belirtiyorlar. Ayrıca sırt ağrılarına, bel fıtığı gibi rahatsızlıklara da iyi geliyor arkadaşlar. Bununla beraber tabii ki sağ omuz küreğine de muhakkak öneriyoruz. Burada sağ omuz küreğine bir tam bant yapıştırdıktan sonra karaciğer üstüne dilerse kişiler yarım bantla yapıştırabilir. Ama muhakkak bir bant sağ omuz küreğine yapıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu noktalar dışında da ekstradan ağrıları olan söz konusu olursa ağrıyan bölgeye de yine yapıştırabilirler. Bel üstüne yapıştırdığında ki bel fıtığı rahatsızlığı olan kişiler de söz konusu olabiliyor. Özellikle ağrı noktası neredeyse ağrıyı araya alacak şekilde iki tane yarım bant yapıştırmak suretiyle de bu bantı kullanabilirler. Tabi beraberinde yine sağ omuz küreğini de desteklemek amacıyla muhakkak kullanmaları gerekiyor. Bu nelere sebep olacak? Tabii ki genel sağlık problemlerinin yanında sırt ağrıları, bel ağrıları gibi rahatsızlıklara da iyi gelmiş olacaktır arkadaşlar. Böbrekler üstüne yapıştırıldığında da böbrekle ilgili problemleri de iyi geldiğini kullanan kişiler söylüyorlar arkadaşlar. Bu sebeple böbrekler üstüne de yapıştırarak bu şekilde sonuçlar da alabilirsiniz. Onun dışında yine tabii ki bel ağrılarına da bel fıtığına da bu şekilde iyi gelecektir. Boyuna yapıştırmak suretiyle Guatr, tiroid ve boyun fıtığı rahatsızlıklarını da yine bu şekilde azaltabilirsiniz. Bununla beraber yine sağ omuz kreğine muhakkak bir tane yapıştırmak gerekiyor arkadaşlar. Kulak arkasına yapıştırıldığında vertigo, kulak çınlaması gibi rahatsızlıklara iyi geldiğini kullanan kişiler belirtiyorlar yine. Bununla beraber baş boyun ağrılarının da azalmasına yardımcı olur. Yine ense köküne veya sağ omuz de muhakkak bir tam bant yapıştırmak suretiyle uygulama yapmalıyız. Özellikle menüsküs, diz ağrıları, dizde sıvı kaybı, romatizma veya iltihaplı romatizma problemleri için bantları kas ve dokulara yapıştırmamız gerekiyor. O yüzden ağrıyı araya alacak şekilde üstüne ve altına yarımşar bant. Dolayısıyla bir bant bir dize, bir bant diğer dize yapıştırılabilir yapıştırmak suretiyle uygulayabiliriz. Bununla beraber muhakkak yine sağ omuz küreğine de bir tane bant yapıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Pankreas üstüne yapıştırıldığında da şekeri dengelemeye yardımcı oluyor. Tabi şeker rahatsızlıkları genellikle ayakları da vurabiliyor. Eğer ayağa vurmuş bir şeker rahatsızlığı varsa bu durumda biz ayak halklarına da yarım şar bant yapıştırmak suretiyle kullanılmasını öneriyoruz. Bu şekilde de şekeri dengelemeye yardımcı oluyor arkadaşlar. Tabii ki bu noktada şunu da hatırlatmak istiyoruz. Eğer ayak altlarında yaralar söz konusuysa bantı temiz bir cilti uygulamamız gerekiyor yara olan yere yapıştırmamamız gerekiyor o yüzden temiz bir dokuya yapıştırmak suretiyle uygulamamız gerekiyor arkadaşlar varis problemleri içinde Yine sağ omuz bir bant yapıştırdıktan sonra küçük parçalar halinde varisin üstüne yapıştırmak suretiyle etkiyi görebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde de ciddi dönüşler söz konusu. Her dışında genel olarak şu şekilde izah edecek olursak bantı sadece kas ve dokulara yapıştırıyoruz arkadaşlar. Mesela dirseklere ve dizlere yapıştırmıyoruz arkadaşlar. Kas ve dokulara yapıştırmak suretiyle ve kalp üstüne doğrudan yapıştırmamak suretiyle bantı her noktada kullanabiliriz. Onun dışında yine kas ve dokularda nerede ağır varsa o noktaya yapıştırabilirsiniz. Varis için yine bu noktalara yapıştırabilirsiniz. Bu noktalara yapıştırabilirsiniz. Diz ağrıları için dizin üstüne ve alt kısmına buralara yapıştırabilirsiniz. Çeker rahatsızlığı için özellikle ayak altlarına ve pankreas üstüne yapıştırabilirsiniz. Pankreasa ön kısımdan da yapıştırabilirsiniz arka kısımdan da yapıştırabilirsiniz. Her iki noktadan da yapıştırıp araya almanız durumunda daha da hızlı etki gösterecektir. Burada dikkat etmeniz gereken şey bantı yapıştırdığınız bölgedeki problemlere iyi geliyor. Oradaki kas ve dokulara doğru bir şekilde yapıştırmak suretiyle iyi bir sonuç alırsınız. Tabii ki bant düzenli kullanım içindir. Tek kullanımlık değildir arkadaşlar. Bir banttan herkes hemen sonuç alacak diye bir kural yok. Bazı kişiler aynı günde bunu fark edebiliyor.